Herkese iyi günler. 16 Nisan 2024 günlerden salı, haftanın ikinci günü. Akşam yapmış olduğumuz canlı yayın civarında da Bitcoin yaklaşık olarak 63.400'lerdeydik. Sarı diagonalimizin üzerindeydik. Sabah 7 civarında bir satış dalgası geldi. Yani çok büyük hacimler değil ama gördüğünüz gibi satış dalgası yeşillerden daha fazla. CVD kümülatif volüm delta eksi 2000'lerde. Biz fiyat olarak aynı yerdeyiz ama şuradaki satışların alışlardan daha fazla olduğunu Bookmap'te görebiliyoruz. Yani yukarı çıkarken ne diyeyim, tahta biraz boş, fiyat daha kolay yukarı çıkıyor. Aşağı inerken satıcılı bir şekilde mal çıkıyorlar gibisinden bir durum. Çok bir şey değişmedi. Akşam tüm yayın boyunca işte Amerikan Future endeksleri aynı yerlerde duruyor. Eksi 0, binde 17, binde 21'deler. Dominans bir tık yukarı doğru hareket etti. Çok hafiften. Onda da bir değişiklik yok. DXY aynı yerde duruyor. Direncinde, akşam bıraktığımız yerde. Bitcoin de aynı yerde duruyor. Gece 3'te açılış seviyesinde duruyor. Altcoin'ler yani yeşiller. Niye yeşiller şimdi? Şu endeks görünce niye altcoin'ler yeşil diye insanın sorası geliyor. Totalde total binde 22, total 2 binde 45, total 3'te eksi binde 47 pozisyonunda. Spot Bitcoin'de baktığımızda dün akşam vermiş olduğumuz bir haftalık kapanış çizgisi vardı biliyorsunuz, destek. Hani günü onun üzerine kapatmamız güzel olur demiştik. Orada kapattık. Aşağıya iğne attık ve halihazırda tekrardan aynı yere geri geldik. Onun üstünde seyrediyor. Şu iğnelerin alt taraftaki uzunluğuna bakınca evet, ayılar aşağı doğru satmak istiyor ama boğalar da buradan aşağıya izin vermiyor, bir izlenimi var. Yani şu iğnelerin uzunluğunu alt tarafta böyle görünce buradan artık yukarıya dönesi varmış gibisinden bir cümle kullanmak istiyorum. Ama bunun gerçekleşmesi için bizim artık boğaların birazcık ekstrem bir alım yapması lazım. Balinaların durumu ise akşam 40.15'teydi, 40.14'e düştü. Burası 59.88'de aynı. Yani şuradaki birkaç bin Bitcoin'i şu alttaki %1000 arasındaki arkadaşlar almışlar. 2386 idi burası. Şu anda 2386, 2395, 9000 Bitcoin var. Bu 9000 Bitcoin buraya geldi. Burası 949 oldu. Buradan da çok ufak bir rakam şuradakilere geçti. Yani balinaların durumu şu anda bu düşüş ve çıkış esnasında bir sıkıntı yok. Şuradaki arkadaşlar sabaha karşı sattılar. Alanlarımız da bunlar.
Evet, short tadında kısa bir video olacak. Çok bir şey değişmedi çünkü dün akşamdan itibaren. İzleyip takip ediyoruz. Göreceğiz. Piyasalar açıldıktan sonra, Amerikan endeksleri açıldıktan sonra durum neye gidecek? En azından İran-İsrail anlamında ekstrem bir kötü gelişme yok. Umarız öngördüğümüz üzere dünya üzerindeki hiçbir ülkenin savaş şeyini kaldıracak, ekonomisini kaldıracak gücü yok. Toparlanma yeni başlamışken her şey daha kötü bir duruma götürmek isteyeceklerini sanmıyorum. Bir şekilde bunu öteleyeceklerdir. Evet, kısa bir yayın. Umarım yeşile döneceğimiz bir gün, balinaların suya atlayıp da bizi yukarı taşıyacağı bir gün olur. Hepinize hayırlı günler diliyorum, saygılarla. Görüşmek üzere.